Yalancı dünya deyimi kime kalacak? Bilmiyorum benim sonum ne olacak? Of. Elbet bir gün ölüm bana da gelecek. Abdestini namazını al da öyle gel. Kardeş öyle gel. Canım öyle gel. Felek bizi kattı kardeş gurbet eline. Kimseler sormuyor garip halime. Gel kardeş gidelim silah yoluna. Silahdan bir haber aldan öyle gel. Canım öyle gel. Yavrum öyle gel. Buna bir ki versin sosun of. Ben güzelinde kurulma gelin. Allah çok sevdiğin elinden, nasıl elinden nasıl. Dışarıya yan kar mı yağmur mu? Dinara gidiyorsun haberin var mı of? Canın üstüne yemin vereceksin. Yerden ayrılması kolay mı? Zor mu kolay mı? Zor mu?